Merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle Brawl Stars'ta V S atacağız Emirhan'la. Emirhan hoş geldin.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam baba.
Benim kanalımı da izlemeyi unutmayın. Ben de yükledim.
Unutmayın.
Onu da unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın. Bir tane daha
Ve bay bay. Ve V S'imize geçelim. Geçelim.
geçelim V S'mize.
Ben de Brock aldım ha.
Tamam, Brock V S Brock yapacağız. Arkadaşlar en sonda bir sürpriz çıkacak Emirhan karşısına. O daha bilmiyor o sürprizi.
Nasıl yani?
O sürpriz. Bir tane sürpriz karakter.
Bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayır. Ye. Oğlum güzel oynuyor. <laughs> Oha. Güzel bir attın ha.
<laughs> Nasıl kaçtım lan hemen?
Ben de bilmiyorum. Oha. Ama yeneceğim ben ya. Lan. Kanka geçsene. Ya kaçamadım ya. Arkadaşlar bu ne oldu bana ya?
Aa.
Okay, you got skills.
Evet arkadaşlar, beşe dört öndeyim. Oo. Güzel aldım. Bir kişi izliyor. Kim lan acaba?
<laughs> Artık izin vermeyeceğim. Bunu geçiyorum.
Ateşini öldüm ha.
Biliyorum.
<laughs> Arkadaşlar şimdi başlıyorum. Şaka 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 bak. Hiç başlamadım. Arkadaşlar şaka yaptım ya.
Arkadaşlar ne oldu lan bir zamana? E solu açtım. Yok zıplayamadım. Şimdi Allah var. Onu ne yaptım? Hata. Yeah.
Aa, yendi yendi. Ama salmayacağım.
Aa. bir sıfır öne geçtim arkadaşlar. Bak hiç saklanmıyorum. Bekliyorum burada. Lan alıyordum he.
yüz yirmi canlı kaçtım.
Evet arkadaşlar ilk maçı ben aldım. bir sıfır öne geçtim.
Evet, bir sıfır önde. İkincisi, ikinci maçta ben neyle oynayayım?
Boya lan boyu.
Aynen bu. Bul. Bul oynayak lan, bul.
Tamam lan.
Ben Viking Bull'u almayacağım. Ay şeyi Berber Bull'u.
Ben Viking.
Ben Aslan Bull'u alacağım.
Bende Viking var, barbar var. Bunda da şey aslanlı barbar var.
Abi Viking. Hayır Viking. Ay Viking yok. Berber Bull'da bir tane de Aslan Bull. Bir de arkadaşlar futbol. Dur bakayım adı ne?
Futbol. Böyle.
Yok adına bakacağım şimdi. Defanslı oyuncu Bull.
Bir de o var işte arkadaşlar. Başlıyoruz hadi.
Hadi hazır. Bekle ben aksesuarlarımı seçeyim. Can önemli.
Aksesuarlarını seç. Aa, ben de seçeyim.
Şey de önemli. Evet hazır verebilirsin.
Ben de seçiyorum. Hangisini seçeyim sence?
Bence bak bunu seç.
Bunu mu?
Evet. Bekle bak bunları seç. Hep bunları seç, tamam mı?
Tamam. Hadi hazır.
Hadi hazır.
Arkadaşlar.
Şimdi de de.
Evet.
Ben Aslan bunu aldım. Hoşuma gitti bu.
Video kısa sürerse arkadaşlar daha şey yapacağız. Başka maçta atarız yani normal maç.
Güzel geldi.
Aa, iyisin sen iyi.
And get the ball. Gel. Çıldırdım ben. Gelme bak bence.
Lan.
Bak. Ben çok çıldırdım. Yenemeyeceğim bence. Saldır bana Viking. Ay berber bu. Güzel aldık. Vallahi helal olsun.
Kaçamıyorum, kaçamıyorum. Kaç. <laughs> Can basmam lazım.
Berber bu.
Evet.
Lan kaç kaç.
Kaç.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Evet.
Oğlum ne oluyor sana?
Lan can on beş, can on beş.
Lan bin beş yüz kaptı.
Ah ya.
Önemlidir.
Şimdi arkadaşlar bir piçlik yapacağım.
Tüh. Güzel oynuyorum ha. Ama belli olmaz.
Ba. Korktun mu?
<laughs>
Baba.
Hadi alırım, hadi hadi. Ya canım beş yüz yetmiş.
Onu nasıl öldüm ben? Evet arkadaşlar, iki sıfır yeniyorum. Bir maçım kaldı. Evet. Boyu alalım, boyu.
Arkadaşlar ben silahımı çekiyorum. Sen ne alıyorsan al.
Ne silahını?
Amber.
Ember mı?
Evet.
Sürprizim bu muydu?
Evet. Arkadaşlar bugün çıkarttık bu arada.
Kim çıkarttı?
Emirhan.
Evet arkadaşlar, ben çıkarttım.
Hiçbir şey çıkmıyor. Tam mega kutu açtı. İki yazdı.
iki mi üç mü ne yazdı?
<laughs> İki yazdı. İki. İki yazdı. Öyle çıktı.
Ember çıktı arkadaşlar. Ben çıldırdım.
Gel şimdi gel. Amber'da affetmem.
Ulan nerede? Buraya geleceğim. Buraya geleceğim. Hayır vuramazsın. Lan. Mermim dolmadı. Yok. Oğlum ben Lan. Oğlum ben Amber'la alacağım seni, bana mı? Lan.
Niye gitmezsin Emirhan?
Oo, canını bıraktın ya. Oğlum ben alacağım seni. Gel lan buraya. Biliyorum ölmüşsün.
Dokuza
Çok çok sinirlendim şu an arkadaşlar.
aldı.
Ya.
Helal olsun.
Buraya gelecek bu.
Lan lan.
Ulan mermi dol. Bastı telefon arkadaşlar. Oğlum ben seni alırım. Tebrik ederim. Vallahi tebrik ediyorum. Buradan aldığı. Normalde arkadaşlar alıyorum bak, görüyorsunuz.
Onun videosunda o aldı.
Oğlum niye vuramıyor lan? Çok büyük sıfır aldım.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Aa! O mayını kim koydu oraya?
Ha, ben koydum.
on ikiye dokuz.
Arkadaşlar ben alırım. Ben alırım.
Alamazsın.
Lan mermi. Arkadaşlar şaşkın o. Helal olsun.
Aldım.
iki bir.
Arkadaşlar bugün yine balkondayız bu arada. Şöyle kapkaranlık.
Evet arkadaşlar, şimdi ben burayı alacağım. Yeneceğim bence.
Ben Amber'la devamım.
Amber mı? Ee, tamam Amber'la devam et. Seni alacağım.
Alırsın.
Alırsam.
Boş ver ya. Al, alacağım. Bu maç bence alır ya.
Alamayacağım. Bilmiyorum.
Bence bu maç şaka değil, alabilir.
Aa, Hadi. Oğlum ya hava atacaktım valla. Bunda mermisi hemen dolmuyor ya. Sinir kaptım. Lan denk gelmedi. Geldi.
Aa.
Lan oğlum vallahi çok güzel keyif atıyorsun.
Evet arkadaşlar.
Güzel keyifler atıyorsun. Alacağım ben bunu. Gol. Değil ya.
Ah, aldı. Kaça kaç?
Lan.
seksen.
Öldüm.
<laughs> Özel gücüm ölüyor.
Arkadaşlar öldüm.
<laughs> Alır mıyım ama?
Lan.
Alırım.
Ya o. O arkadaşlar ne oluyor bana ya?
Hadi, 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 hadi.
Ne? Şöyle. Ya.
Who's famous now?
Arkadaşlar şimdi almıyor.
Feel the heat.
Alamadım.
Aa, güzel aldım.
Çünkü yakınımdaydı. Yakınımda olmasaydı
Wow, so much heat.
Şöyle.
buraya gelmedi. Şöyle. Şöyle ye. Şöyle. Şöyle. Lan yanına geçtim. Şöyle. Oha. Şöyle. Ya oğlum bu maçı da aldım ya.
Sonunda.
Lan. Sinirlenmek değil mi? Lan zıpla.
Oh.
Ama ne ya zıplamadı. Alacağım ya.
Sonunda arkadaşlar.
Hadi deklan sonunda ya.
on yedi on iki. Tamam, okey.
Ya sinirlendim ya. Hadi. Ya. Şansını var ya ben. Arkadaşlar iki iki kim alırsa o yeniyor.
iki iki. Geri döndüm. Umarım alabilirim arkadaşlar, bakın.
Arkadaşlar bakalım kim alacak.
Kazanan şampiyon oluyor.
Ben Donyo'yu alacağım. Risk'i atıyorum kendime.
Ben
Donyo'yu alıp seni almazsam
<laughs>
seni alacağım arkadaşlar. Ben bunu alacağım.
Evet. Arkadaşlar Emirhan'la bir kere bir, bir tane video çekiyorduk. Hatta attı o da kanala. Şeyi aldım.
Şey haritayı değiştirmem ben.
Darlı'yı aldım. Bir attım adama var ya, özel gücünü. Görünmüyor yani.
Arkadaşlar pusu musu yok. Şey de yok. Kaçın arkadaşlar. Hiçbir şey yok alacağım.
Ben bu, bunu bilmiyorum, hiç oynamadık. Ben oynamadım yani bunda.
Bakın şimdi. Dino ile Rix'e atıyorum kendimi. Rix'e.
X.
Rix işte. Atıyorum kendimi. Yeneceğim ama.
And the burning continues.
Bak şimdi arkadaşlar.
Bomboş bir alan.
Şimdi şuraya attım. Geçti. Şuraya attım, buraya gitmedi. Buraya gitti mi? Gitmedi. Şuraya gitti mi? Gitmedi. Şöyle. Oğlum nasıl geçiyor?
Alır alır alırsın alırsın.
Ya oğlum arkadaşlar şimdi e, şans verdim. Şimdi geleceğim. Bu şu an şu turda şans verdim. İlk öldüren o olsun diye. Ama şimdi ben öldürdüm. Güzel değil. Oğlum vallahi şimdi maçı vermedim, helal olsun aldım.
Aldım.
Ama şimdi vermeyeceğim. Hadi. Hadi. Şöyle at. Güzel öldürdüm. Aşırı güzel öldürdüm.
Wow, so much heat.
Gel buraya.
Helal olsun.
Hoppa. Nefis. Şimdi şöyle. Şöyle bir vur. Vur. Vursana.
Evet, sinirlendi o.
Şimdi şöyle şöyle. Şimdi şöyle.
Mermi bitti.
Benim de bitti. Doldu bence mermini. Şimdi seni donduracağım. Donmadı. Ben sana şöyle özel gücümü atsam ölür müsün? Ölmedi.
Ben de böyle kaçsam.
Öldüm. Ya öldüm ya.
Özel güçle.
Oo.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben öyle güzel oynadığımı söyleyeyim size.
Arkadaşlar. Ah, şarjım beş, şarjım beş, şarjım beş.
Hayır. Şimdi fake atmak istiyorum. Vur. Hayır. Nerede o? Vurma. Şöyle. Hayır. Şöyle.
Aldım. Arkadaşlar aldım. Ve bitti. Arkadaşlar geri döndüm. Evet, şöyle sinirlendi.
Ödeşeceğiz. Bir daha gelecek. Ödeşeceğiz.
Arkadaşlar ikinci bölümde <laughs> yener miyim bilemiyorum. Daha iyi olacak ama ben de daha iyi oynayacağım.
Arkadaşlar şurada böyle göstermeyeyim kendimizi. Ağlayacağım şekilde. Vallahi ağlayacağım.
Evet. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Daha çok böyle video istiyorsanız.
Dur sonuna gelmeyelim. Arkadaşlar bu anlatamadı. Söylüyorum size. Vallahi helal olsun buna. Geri döndün. Tebrik ediyorum. iki sıfırdan üç iki yaptı arkadaşlar. Ben salmadım ama yine de aldım.
Arkadaşlar.
Güzel fake attı bana. Arkadaşlar çok güzel. Ben böyle fake görmedim. Alper'de de böyle bir fake görmedim. Helal olsun sana.
Evet.
Ben tebrik ediyorum seni.
Ben de seni tebrik ederim. Çok güzel oynadın.
Ama öbür videoda üç iki ben yendim arkadaşlar.
Evet. Diğer videoda o çıkıyor.
Çünkü bir sıfır öne geçti. iki bir bir yaptım. iki bir öne geçti. iki iki yaptım.
Yo iki, sen iki bir öne geçtin.
iki iki iki.
Ben iki iki yaptım. Sonra sen üç iki yaptın.
Aynen arkadaşlar. Ee, sonuna gelebilirsin şimdi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok bir video. Abi.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok böyle bir video. <laughs> Ya.
Ben söylerim.
Yok yok boş ver.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Daha çok böyle video istiyorsanız aşa- aşağıdaki butonlardan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir daha bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Ve bay bay.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Ve görüşürüz arkadaşlar.
Mutlu kalın. Görüşürüz.
Böyle benim kanalıma ikincisi de gelecek arkadaşlar. Ve bay bay.
Evet. Hadi bay bay.